Herkese selamlar dostlar. Bugün bir araç kiraladım. Ford Puma rentgo firmasından kiraladım. Geçen sene de Trans, şey, Tourneo Custom kiralamıştık. Şimdi aslında ben arabanın işlemlerini hallettim ama bir ufak bir işim var. Gideceğim. Daha sonra arabayı almaya geleceğim. Arabayı da göstereceğim. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Şimdi arabayı teslim alacağım. İşimi hallettim. Arabanın yanına geçelim. Otel de güzelmiş bu arada. Dışarıda acayip bir yağmur var. Ve bu yağmurda bir, e, birkaç sokak arkaya gittim. Islandım. Arabada klima açacağım. Vereceğim sıcağı, vereceğim sıcağı. Şimdi iniyorum. Of. Şu kadar uğraşmaya, emeğe bari bir abone olursunuz diye de düşünüyorum. Tekrardan sataşmadan geçmiyorum. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı da unutmayın dostlar. Dostlar, arabanın başına geldim. Araba iki bin yirmi dört model Puma. yirmi dört olması lazım. Aynen yirmi dört model Puma. Ben şunu kiralayayım dedim de vermediler. Daha önceden Tourneo Custom kiralamıştık. iki bin yirmi üç model. Dizel otomatik. Antalya'ya git gel yapmıştık. Bayağı iyiydi bu arada. Hem yol tutuşu olsun, konfor olsun, kalite olsun. Bayağı iyiydi. Rentgo'nun da kalitesi bayağı iyiydi. Bu arada reklam değil. Gerçekten kendi paramla kiralama yaptım. Araba stil paket. Bakalım kaç bin neymiş. Bakalım kaç bin neymiş bu canavar. Otomatik yedi ileri bir sıfır. on iki bin altı yüz kırk dört kilometrede. Şöyle stil paket. Puma. Puma'nın yol tutuşu falan da efsane bu arada, yani gayet on numara bir araba kiraladık. Fiyat bilgisi sormayın bence. Fiyat bilgisi bana özel çünkü. Yine tabii ki araç kiralamak için rentgo Taksim şubesini tercih edebilirsiniz. Onda bir şeyim yok. Volvo S kırk videosunu hatırlayacağınız Ertuğrul burada. Size yardımcı olacağını düşünüyorum. Yardımcı olur diye düşünüyorum. Araba bu şekilde bir günlük bizde kalacak. Bakalım şimdi bir önce benzinlik yapacağız. Benzinlikten sonra da yola devam edeceğim. Böyle. Bu arada Ertuğrul dedi ki filomuzu da bir göster dedi. Vitara var şu anda ellerinde mevcut. En çok Ford var. Focus, Puma. Yeni kasa Courier. Şöyle X C kırk var. Kediler basmış. M G var. Şurada tam böyle filospek benim de sevdiğim arabalar var. Yere yakın yol tutuşu güzel arabalar. Focus.
Focus'u istedim, sen Doblocusun dedi. Boş ver dedi. Şey yapmadı. Hani boş ver derken e, zaten S U V tarzında bir şeye bakıyorduk. Esprisine söylüyorum için. Egea tabii. Bu bir üç Easy Plus. Severiz ama Egea. Focus'ta severim aslında. Focus ben merak ediyorum da. Bu da muhtemelen bir beş T I V C T atmosferik yüz yirmi üç beygir olabilir veya bir sıfır falan olabilir. Şu Focus güzel bu arada. Focus'lar yakışıklı arabalar ya. Vallahi hani beğeniyorum. Daha demin bir tane C dört X vardı. C dört X de güzel. Ama tabii Focus mu? C dört X mi? Puma mı? Focus abi, Focus. Lider yani baktığınız zaman. Tercih edilir mi? Edilir, içinden bile geçilir yani. Tabiri caizse. Bu şekilde genel olarak filoda araç bulunurluğu var. Yoğun. Güzel. Bize de güzelini ayarladı Ertuğrul sağ olsun. Vallahi kendisine de teşekkür ederim. Ekleyeceğim bir şey var mı? Sağ olasın, teşekkür ederim. <laughs> Şimdi o zaman yola çıkalım ufaktan. Güzel bir fiyata anlaştık da kiralamak için. Bakalım. Arabayla çıkalım artık yola. Evet, şu anda köprüdeyiz. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ndeyiz. Trafik kilit. Yağmurlu hava. İstanbul trafiği kilit. Bakalım gideceğim yere eve kırk beş dakika gösteriyor. Bakalım. Ufaktan bir böyle anı tarzında bir şey olsun diyerekten bu arada video çektim. Umarım keyifli olmuştur, faydalı olmuştur. Yağmurlu havada bakalım Sakarya'ya nasıl gidilecek, gelinecek merak ediyorum açıkçası. Puma'nın yol performansını, tutuşunu, uzun yol performansını bakalım. Genel olarak arabayı kiraladık. İlk izlenim olarak zaten Puma'yı daha önceden bir kullanmıştım. bir sıfır yüz yirmi beş beygirlik EcoBoost versiyonu, aynı versiyonu. S T Line'ını kullanmıştım. Daha sert bir arabaydı tabii ki S T Line olduğu için ama şu anda hani gayet yumuşak, güzel bir crossover kullanıyorum. O his var. Yağmurda da tedirgin etmiyor beni açıkçası Ford olduğu için. Genel olarak onu söylemiş olayım. Buradan tekrardan Ertuğrul'a çok teşekkür ederim. Bir araç kiralama durumu olduğu zaman direkt ailemizin aradığı ilk isim Ertuğrul oluyor zaten. Ee, sağ olsun elinden geleni her türlü yapıyor. Kendisine de buradan tekrardan teşekkür ederim. Rentgo firmasına da çok teşekkür ederim bu arada. Güzel bir filo kurmuşlar. Güzel bir filoları var. Yani ben tercih ediyorum genel olarak baktığınız zaman. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. İlerleyen bir zamanda daha farklı bir araba kiralarım tabii ki Rentgo'dan bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyemedim.